Gaziantep Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nin Nizip Çayı'na verilen kimyasal atık suları tehlike saçıyor. Fabrikanın bıraktığı kimyasal atıklar nedeniyle simsiyah akan Nizip Çayı yaklaşık 15 köyü tehdit ediyor. Nizip Çayı'ndaki simsiyah atık sular yüzünden ekili alanların zarar gördüğünü dile getiren köy halkı, insanların çoğunun pis sudan kaynaklanan nedenlerden dolayı da yaşamını yitirdiğini söyledi.
Yani nice insanlarımız ölüyor. Biz doktor teşhis koyamıyor. Bu nedendir?
Yıllardır akan pis su ile mücadele verdiklerini de ifade eden köy halkı, ne bağımız ne fıstığımız ne de cevizimiz kaldı. Bırakın maddi olarak canımız da gidiyor. Buna devletimizin bir el uzatmasını rica ediyoruz dedi.
Bir suyla tarım ihtiyacımızı görüyorduk. Şu an 15-20 sene oldu. Bu kimyasal madde dolayına hiçbir ihtiyacımızı göremiyoruz. Canımız da gidiyor. Bunun devletimizin bir el uzatmasını rica ediyoruz.
Şimdi bu köyler çoğu gidiyor doktora, kanser diyor. Verem diyor. Bunun neticesini alamıyoruz yani devletimizden.
Konuyla ilgili şikayet dilekçeleri verilmesine rağmen yetkililer tarafından hala bir çözüm bulunamadığına dikkati çeken köy halkı yetkililerin iş işten geçmeden gerekli önlemleri almasını istedi.
Maalesef köylerimizde kanser vakaları artmış durumdadır. Bu akarsu Başpınar Organize'den gelmektedir. Yani Soma'da şehitlerimiz bir anda zehirlendiler. Bizler ise burada yavaş yavaş zehirleniyoruz.
Gaziantep Başpınar Organize Sanayi Bölgesi yetkilileri ise konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Bizim bir arıtma tesisimiz var. Sanayi sularımız bizim direkt Nizip Çayı'na gitmiyor. Arıtma tesisimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınladığı yönetmeliklere uygun olarak arıtma yapıyor. Biz atık suları Samözü Deresi'ne veriyoruz. Sürekli denetim altındayız zaten. Bu denetimlerde de olumsuz durumumuz olmadı. Bazı köylerde doğal kaynak ile bizden giden suların karıştığı gündeme geldi. O yerlerde GASKİ tarafından yapılan ihale ile atık sular boru hattı ile bir ayrım yapılacak.